Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel bir bayram olsun. İyi bayramlar.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı bayramlar.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Bereket ve sağlıkla geçireceğiniz, sevdiklerinizle nice güzel bayramlar dilerim.
Sevdiklerinizle beraber nice mutlu, huzurlu bir bayram dilerim.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Ramazan bayramınız canı gönülden kutlu olsun. Sevdiklerinizle beraber güzel bir bayram geçirin.
Huzur dolu ve şeker tadında mutlu bayramlar Kuruluş ailesi.
Ramazan bayramının tüm Türk ve İslam alemine hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sevdiklerimizle birlikte geçireceğimiz nice güzel bayramlara. İyi bayramlar.
Tüm izleyicilerimize mutlu, sağlıklı, huzurlu bayramlar.
Sevgiye odaklanıp güzelliği çoğalttığımız, barış içinde bir bayram diliyorum hepimize.
Kardeş ülke Azerbaycan ve Karabağ'a selam olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Tüm Kafkas halklarına selam olsun. Hayırlı bayramlar.
Sevdiklerinizle geçireceğiniz nice mutlu bayramlara.
Herkese sevdikleriyle birlikte huzurlu, mutlu, bereketli bayramlar diliyorum.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpebildiğimiz nice bayramlarımız olsun. İyi bayramlar Kuruluş ailesi.
Sağlık ve güzelliklerle dolu nice bayramlara.
Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzur dolu nice bayramlarınız olsun Kuruluş ailesi.
Tüm Azerbaycan'a ve Karabağ'a selamlar. Hayırlı bayramlar.
Sevdiklerinizle huzurlu, mutlu nice bayramlarınız olsun. İyi bayramlar.
Tüm İslam alemini bayram münasebetiyle tebrik edirəm.
Allah her günümüzü bayram tadında yapsın inşallah. Hayırlı bayramlar.